Buradayım ama yalnız değilim.
Efsanevi. İkide iki.
Geçmişin hayalleriyle yarınları resmediyorum. Hatırla, koru, bir ol. Şafak daima yeniden söker. Elinden geleni yaptın. İyi bir sanatçı aletlerine değil kalbine güvenir. Şehirler kopuk ve kesintisiz çizgilerin kesişimiyle oluşur. Anıtlar bize geleceğe nasıl yaklaşmamız gerektiğini hatırlatır.
Aman vermiyor. İkide iki. Seriye bağladı. Üçte üç.
Buradayım ama yalnız değilim.
Seriye bağladı. Hükmüne son. Sınır tanımıyor.
on üç yirmi beş, on sekiz yirmi beş, on sekiz yetmiş yedi. Şifre çözüldü. Veriler analiz ediliyor. Sona doğru sayıyorum. Evime hoş geldin.
Seni ait olduğun yere göndereceğim. Sinyal gönderildi. Lütfen cevap ver. Tamam. Sirius ekibinin ikinci kuralı. Mucizelere inan. Şehrin geceleri her küçük dileğin ışığıyla aydınlanıyor.
Durmak bilmez. Hükmüne son. Üçte üç.